Boğa burçları, yükseleni, ay burcu, boğa olan dostlar. Evet, 21 Şubat günü yaşayacağımız bir derecedeki kova yeni ayı sizin için önemli bir yeni ay. Haritanızın tam tepe noktasında meydana gelecek. Eğer bir derecelerde oralarda bir yerleşiminiz varsa, mesela Venüs'ünüz, Satürn'ünüz olabilir veya ki Venüs daha da etkili olacaktır. Venüs, Satürn, Mars gibi tabii ki sizin için çok önemli olabilir. Ya da yükseleniniz boğadır ama güneşiniz mesela kovada da olabilir veya başka bir burçta da olabilir. Boğa olanlar için de yine kariyer, statü, iş hayatı, oradaki dinamikler 5 Şubat'a kadar gündeminizde olacak. Aslında burası çok uzun bir seyahat aldı. Geçtiğimiz 2,5 yıldır Satürn'ün oldukça güçlü etkilerini aldığınız kariyerle ilgili özellikle konularda. Tabii şimdi bu yeni ay 1 derecede doğuyor. Bir sonuç alma zamanı olarak düşünebilirsiniz ki kalıcı olacak, çok uzun süreli, çok uzun vadeli konuları getirecek hayatınıza. 24 Mart'la 12 Haziran arasında buraya bir Plüto gelecek ve aynı derecelerde seyredecek, bir derece Kova burcunda. İşte Mart ayında hayatınıza girecek konuları, yani Plüto'nun Kova'ya geçtiği zamanki süreci şimdi bu yeni ayla bir fragmanını yaşayacağız. Ve bu fragman 2024 yılında durmaksızın devam edecek sevgili boğalar. Evet, hayatınızda çok emek verdiğiniz konular varsa, iş hayatınızda çok tırmaladıysanız, çok mücadele ettiyseniz ki bunlar aile yaşantınız, evle ilgili konular, gayrimenkuller, işte belki eviniz yok, kirada yaşıyorsunuz ama bütün bunları inşa etmenize fırsat verecek bir yeni ay. Evet, size kare yapıyor Kova burcunda olduğu için bir kare 90 derecelik açı vardır ama hayatımızda en belirgin sonuçları bu kareler getirir. Bu kareler olmazsaydı bu kadar mücadeleci olmayabilirdiniz. Şimdi bu yeni ay ile birlikte kendinizi bu kadar mücadele ettiğiniz, kendinizi göstermek için pırıl pırıl parlayan bir yeni ay. Her şeye yeni bir bakış açısıyla bakabilirsiniz. Mesleki anlamda ödüllendirmeler olabilir mesela. Tabii bunlar doğum haritasına, doğduğunuz yıllara göre muhakkak değişiklik gösterecektir. Önemli bir nokta daha var burada. Şimdi yeni ayda bir terazi yükseliyor. Yine Venüs tarafından yönetiliyor. Yani sizin yönetici gezegeniniz aynı zamanda. Şimdi burada Venüs'te olduğu için bence kalıcı, uzun vadeli ortaklı işler, iş planlamaları, çözmek için uzun süre mücadele ettiğiniz hemen hemen hayatınızın her alanında olumlu gelişmeler, yeni başlangıçlar getirecek sevgili boğalar. Bu yeni ay sizin için çok önemli olacak. Bilhassa kariyerle ilgili bence bundan sonraki yaşamınızda, bunu 2024 yılından itibaren çok daha uzun vadeli söyleyebilirim ki Büyük bir değişim, çok uzun vadede hayatınızın tümünü ilgilendiren konularda farklı bir vizyonda hayata devam edeceksiniz. Belki de kariyerinizde çok önemli değişimlerin temelleri atılıyor olabilir bu yeni ayda. Doğum haritanıza bakın sevgili boğalar. Umarım her şey sizin için güzel olur ki 18 Mayıs'tan sonra çok daha güzel olabilir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum ve Şubat ayı burç yorumlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.